Şimdi bunun bir de arkadaşlar index tarafındaki olay var. Çünkü sayfa ilk açıldığında home index'te açılıyor. Home index'i açıyorum ve home index'e baktığımda şurayı silelim. Benim daha önceki çalışmam kalmış. Burada arkadaşlar bir işlem yapmanız lazım. Burası normalde sizin son olarak şöyle. Şöyle kalmıştır. Ben arkadaşlar buna geliyorum. Bir paragraf arasından bir işlem yapacağım. İşlemde arkadaşlar bir link vereceğim. Yani nereye vereceğim? Buraya vereceğim. Bakın. Buraya link vereceksiniz. Nasıl yapıyoruz hocam? P etiketlerimin arasına A etiketi açıyorum, kapıyorum ve yazıyorum. A diyorum. ASP Action. Hangi action diyor? Tabii ki apply action olacak. Action'ın adı apply olacak. Ve diyor bir de controller söyle ama. Ben diyorum ki ASP controller. ASP controller kısmında benim kurs diyorum arkadaşlar. Şu şekilde kurs. Ve arasında bir yazı olmalı. Hani bir adam nereye tıklayacak ki bunu açtığında? Ben de buraya diyorum ki başvuru yap. Başvuru yap text'ine tıkladığında benim derdim ne? Şu sayfamı görüntülemek. İndeksimi ben kaydediyorum ve kapatınız bu şekilde. Tekrar bir uygulama ayağa kaldıralım. Bakalım routing'imiz doğru mu? İndeksten başlayacak. Home controller'ımızın içindeki index action'ı başlayacak. Yoksa başarısız mı olacağız? Hemen göreceğiz şimdi arkadaşlar. Bu arada 2,5 dakikamız kalmış. 2,5 dakika arasında bunu arkadaşlar bir çalıştıralım. Sonra teneffüsümüze çıkalım. Ondan sonra da devam edelim İkinci seansımıza. Şimdi bir çalıştırsın arkadaşlar. Onu bekliyorum. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Emre Sefa yazmışız ya daha önceki derste. Başvuru yapa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi apply'a götürdü beni. Hadi şöyle bir şey deneyelim. Zaten başarısız olacağımız mevcut olabilir de. Şöyle yeni doğan kızımın adını koyayım. E-postada şöyle yazayım kendi adımı. Telefon. Kursa katılacak mıyım? Evet. Submit diyorum. Evet, gönderdi ama nereye gönderdi bilmiyoruz. Şu an herhangi bir action'ımız yok orada.
Link haline, evet, son yazdığımız kod şu Hakan. Şöyle kapatıyorum. Zaten denedik. Bakalım. Kesinlikle hemen onu göstermek istiyorum sana. Hatta hepimiz tekrar etmiş olalım. Ben onu nereye yazdım? Home controller'ımın index action'ına. Geliyorum index action'ımda baktığımda işte ASP action'ım var, ASP controller'ım var. Başvuru yap, tamam mı? Link yapıyorsun. Ama href'i göremiyorsun burada. Neden göremediğimiz şimdi açıklayacağım. Action ismi verdim, controller verdim. İşte arasına başvuru yap dedim. Sadece kullandığım HTML kodu şu A etiketi. Diğerleri tag helper. Çalıştırıyorum ve indekse gittiğimde indeks bana bakalım sayfa kaynağında ne gösteriyor. Hemen ona bakalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Bir dakikamız kaldı şu an. <laughs> Tamam, onunla bitireceğim de atabilir. Çok kötü denk geldi ama sağlık olsun, bakalım. Evet, Sefa mantık kapmış. Bakın, sağ tıklayacağım, sayfa kaynağına gideceğim. Gördünüz mü? Kendi yapıyor. Biz sadece yardımları alıyoruz. Burada zaten şu anki ilk seansımız bitti arkadaşlar.